Giant Rush başlıyor.
Evet canlar, bugün devlerin arasına gireceğiz ve kendimiz de dev olarak hepsini yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi güzel, biz yeşil karakterliyiz canlar. Burada diğer karakterleri toplayamadım. Bir tane kaçırdım.
Duyamadım.
Tamam, burada renk değiştireceğim. İkisini toplayacağım. Hop.
Arasından geçince toplayamıyor muyuz?
Bence toplayamıyorum. Şu an rengarenk oldum.
Topluyoruz.
Daha büyüdüm ama level 28 oldu. O yüzden topluyorum. Şu an güzel canlar.
Biz hep rengarenk rengarenk.
Al sana, al. <laughs> Güzel.
Hop.
Güzel. Amacımız dev olup diğer devleri yenmek. Mesela şu an bir devi yendik. 27 kişi toplamışız. Yavaş yavaş da bunun üzerine çıkmaya çalışacağız. Güzel güzel canlar. Bölümleri böyle böyle geçmemiz gerekiyor. Süper. Güzel, toplayalım.
Tamam.
Buradan bak vuruşumuzu arttırıyoruz.
Aa bak şeyde bir şeyler daha alabiliyor muyuz?
Çarpanımızı arttırıyoruz. Buradan sanırım aynen. Yo, free yapmam gerekiyormuş. Görevleri yapmam gerekiyormuş. Buradan da topladığımız zaman alırız canlar. Şu an süper gidiyoruz. Çok iyi, çok iyi. Doğruları toplamam gerekiyor sadece. Level 27 yapmıştık bir öncekinde. Güzel güzel.
Oo.
Büyüyebildiğim kadar büyüyeceğim. En büyük ben olacağım.
En büyük benim. Diyor maviler sadece.
Aa, mavi sarıları toplasam ne oluyor? Azalır mıyım acaba? Azalırım bence.
Bence azalırsın, yanlış.
Güzel, baksana dev artık görünmüyor bile. Şu an rengarenk olduk. Hepsini topluyoruz. Ay, anahtarı alamadım.
Anahtar.
Anahtarı kaçırdık canlar. Ama buna göre çok büyük. Bak sen ne yapıyorsun?
Tabii evet.
Hadi bakalım, sen bayağı uzağa gidersin bence.
Woohoo! Çok iyi.
Güzel güzel. Bayağı ilerledik canlar. Çarpı 5 aldık.
31 kişi toplamışsın.
Bu sefer diğerine göre daha fazlaydı çünkü. Süper ilerledik canlar. Hayır, gerek yok dostum. Devam et. Süper. Buradan arttırabilirsin diyor. Buradan görev yaptıkça alacağız da bunu almışız mesela. Süper. Şu topladığımız elmaslarla bak açıyorduk sanki biraz önce şuradan. 130. Hayır. 130 yok mu bizim? Nasıl 190 var ya.
Var ama açmıyor.
Niye açamıyoruz canlar? Belki de ileride izin verecek. Şu an izin vermiyor. Neyse devam edelim. Sarıları toplayalım. Güzel güzel, böyle böyle güçleneceğiz canlar. Sarı duvar mı yıkmam gerekiyor? Şu an hiç bilmiyorum ama olabildiğim en dev haline olmaya çalışacağım.
Woohoo!
Bir de ayakkabı aldık.
Ayakkabı aldık.
Ay, giyiyormuşuz.
Artık yalın ayak koşmuyoruz.
Devim mevim ama ayakkabı da şart yani. Güzel güzel.
Artık hayır.
Yeşil miydi?
Hayır, hayır.
Ne alacaktım? Karıştırdım ben. Anahtar aldım en azından. Tacı alamadım bu bölümde, biliyor musun?
Evet.
Bölüm dayak yiyebilirim canlar.
Küçüksün çünkü.
Allah. Allah'tan seri vuruş dersi almıştım.
Aa,
Ayakkabım var.
yok gidemedim.
Çok gidemedi çünkü yanlış şeyleri yaptık, topladık canlar. Güzel, ben sana bunu gösterdim. İstersen reklamda alabilirsin diyor canlar.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ha, karakteri ben güçlendirebiliriz, değiştirebiliriz sanmıştım. Niye izin vermedi burada?
Yerlerine geç. Yer shop, shoes falan var.
İzin vermiyor ki.
Aa, bunları bayağı da topladık yani. Güzel güzel canlar. Şehri oluştu. Topladığımız insanları şehre getiriyoruz. Aa güzel, kendimize şehir kurduk.
Hey, alın size banka.
Buraya ev kuralım. Güzel, yetmedi ama olsun. Daha toplayıp geleceğiz canlar. Buradan bari şeyi kullanamıyoruz. Buraya arttıralım. Mavileri toplayacağız.
Tamam.
Güzel.
Levelimiz de hiç artmıyor ama.
Ben iki mavi aldım canlar. Güzel. Mavilerden devam ediyorum. Ya buradan yeşil almayı tercih ettim. Süper süper süper. Ya şurada mavi alacağım.
Lan
Güzel güzel canlar. Aa güzel. Rengarenk olunca hepsini toplayabiliyorsun. Bu çok iyi oluyor.
yine mi tacımız yok?
Hayır var var tacımız. Çok büyük olduğumuz için gözükmüyor. Şu an aşırı tatlıyız canlar. Git buradan.
Tamam.
<laughs> Ve ilk defa duvarı kırdık.
Aha!
Süper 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 ilerledik canlar. Güzel güzel, gönder dostum. Şapka aldık da verecek mi bize? Aa güzel. Sandık açmama izin verdi.
Bir çapraz açma.
Ne oldu? Alamıyoruz ama reklamla.
Evet.
Güzel gelse de aynen.
Gösteriyor, vermiyor.
Aldık mı? Bu oyun izin. Aa izin verdi sanki.
Evet.
Süper süper canlar.
Bir oyunluk muydu bu?
Burada öğrenemiyorum. Nasıl öğren? Niye reklamla ya? Her şey nasıl reklamla olabilir ki? Bak 330'a çıktı şimdi de mesela. Güzel, şapkayı değiştirdik canlar.
Çok ayıp.
Karakteri değiştiremiyoruz. Çok hızlı gidiyor ya. Ben nereden olacağını bilmiyorum ki. F.
Ah, bu aldık.
Ya buraya gitmemiz iyi miydi kötü müydü bilmiyorum. Duvar mecbur kıracağız.
Sanki yeşil olsaydı keşke.
Yani şu an emin değilim hangisini alacağımıza. Ayakkabı bot. Güzel.
Bir, turuncu.
Güzel. Süper süper. Ha, rengarenk olduktan sonra olay çok kolaylaşıyor canlar. Renk seçmeye falan gerek yok. Anahtarı da alalım. Güzel.
Enektar. Koltuğun altında kalık.
Anahtarlar koltuğun altında kalır. Ama bu bizde o sağa sola geçmezsem çok zorlanacağım bunda.
Eyvah kaç diyor.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Vurdun yoruldun değil mi?
Kaç.
Kaçmasaydım yorulmamış. Allah hobidik hobidik. Ayağımda Allah'tan bot var.
Var ya çizmeli kedi gibiyiz. Dış
Süper gönderdik. Çarpı 10 gönderdik canlar. Al sana.
Ama gitmedi bu.
Bu gitmedi. Bunu burada çarpı olarak yendik. Süperiz süperiz canlar. Çok iyi. Yani bence güzel ilerledik. Yeni şeyler de çıkarabiliriz. Anahtarları kaçırmamamız lazım.
Bence de.
Güzel güzel. Buradan da ekstra turnuvadaki yerini görebilirsin diyor. VIP'yi satın alabilirsin diyor. Gerek yok dostum. Gerek yok. Bir de reklamla izleyeceğimiz hiçbir şey istemiyorum ben. Buradan kendimize alamıyoruz ya bir şey.
Ya neden? Neden?
Mesela şu vurmalardan falan öğrenseydik çok güzel olurdu.
Hiçbirini vermiyor.
Hiçbirini vermiyor.
Hiçbirini vermiyordunsa niye yaptın sansa?
Bu bonus bölüm mü? Çok iyi.
Bonus bölümü.
Güzel güzel, toplayabildiğimiz kadar elmas toplayacağız.
Ama hiçbirisine yaramıyor ki. Yem yem yem.
Nasıl?
İçim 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 yarıyor mu elmas?
Elmas mı? Elmas da neye yarıyor? Güçlenmemize falan yarıyor. Olsun yine de. Hah, şu an hepsini topla. Anahtar 3 oldu. Yeni anahtar açabileceğiz. Süper.
Açıl.
Buna da vurarak böyle çarpı kazanıyorum elmas.
Çarpı 15 yaptık canlar. En azından burada da çarpı 15 yaptık. Güzel güzel, fena değildi. Süper. Peki burada ne yapacağım bunları? Şey sandık diyordum. Keşke çapraz yapsaydım.
Alt alta. Ne vardı acaba?
Keşke çapraz yapsaydım.
Çaprazda ne vardı acaba?
Hiç bilmiyorum ama çok güçlenmiş. Şuradan bir tane şunlardan öğrensem ya. Şimdi bir tane şapka verin.
Ya versek. Versek. Bak şuradaki 445 yazıyor.
Güzel güzel. Burada bayağı biriktirdik canlar. Yani şu an 19'a falan çıktı. Sarıymışım.
<laughs> Farkında değilim ama ben sarıymış.
Hiç farkında değilim. Genelde mavi başlıyorduk. Sarı başlattı. Güzel. Buradan bir tur uçalım canlar. Süperiz. Ya bir tane eksik kaldığımız için level olarak da diyorum. Burada 15'e aldık. Süper. Güzel güzel canlar.
Evet. Aslında tacımız var ama şapkanın altından görükmüyor.
Aynen şu an ayakkabıymış. Alabilirdim. Güzel.
Evet. Neden almadın?
Ben ne topladığımı şu an hiç bilmiyorum ki. Şu an niye böyle aynen aynen güzel.
Önce F vardı, şimdi I var.
Anahtar da topladım.
Finish falan mı yazıyoruz acaba?
Bilmiyorum, olabilir.
Geldik.
Güzel, bayağı büyüğüz canlar ya. Ben bundan zorlanacağım hiç düşünmüyorum. Çok...
Woohoo!
İlk defa bu kadar gönderebildik. Çarpı 8.2 çok iyiyiz canlar. Süper.
Öbürüne de gitseydi.
Öbürüne de gitseydi çok iyi olurdu ama daha zaten onu açamamışız yani. Onu açacak kadar güçlenmedik.
No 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 no.
Güzel, şapka yok. Oynayabiliyor muyuz? Oynayamıyoruz yarış falan da. Güzel.
Mavisin sen, mavi kal.
Süper süper süper. Aa bak zorluklar çıkıyor artık. Buradan yukarıdan gidelim canlar. Buradan bayağı bir toplarız.
Ben diyorum ora nere? Sarıymış.
Buradan bir tur bir duvarı kıralım. Yeşil almamız lazımmış. Aşağıdan gidelim, yeşili toplayalım. Bence şey daha önemli. Yani insan toplamam daha önemli.
Ne yapacağım?
Biz insana yatırım yapıyoruz.
Ne yapacağım bu insanları?
Üçüncü anahtarı da topladım canlar. Güzel güzel süper. Ya dostum ben yenmeye siz yenilmeye doyamadınız ya. Kaç göndereceğim? Çarpı çok gitmedi bence. Bayağı gitti.
Yani buraya geç.
Sınıra kadar gitti. En fazla max bu kadar gönderebiliyormuşuz. Max bu kadar gönderdik canlar. Süper süper. Çok iyi elmas kazandık ama dediğim gibi yani ekstra bir şey de kazanamıyoruz. Çapraz.
Ortaya
Açacağım. Güzel güzel elmas kazanıyoruz ama bir şapka çıkmasını tercih ederdim canlar.
çıkmadı.
Güzel. Buradan ekstra ne alabilirim diye bakıyorum. Bunları güçlendirebiliyorum sadece. Yani süper. Şuradaki insanlar bankaya niye insan verebiliyorum ki hala? O bize bankadan elmas vermedim. Şey topladım. İnsan vermedim. Elmas topladım bankadan.
Elmas aldım.
Güzel, banka artık bize elmas verecek canlar. Süperiz.
Banka elmas üretiyor.
Aynen aynen o mantıkta yapmışlar. İnşallah bizi ezmez diyordum. Şu an çok iyi gittik canlar. Hiç kaçırmadık. Güzel güzel. Yeşilden de topladık. Yeşilden geçmem gerekiyor sanırım. Ayakkabımı da aldım. Ayakkabımız olduğu zaman en azından daha hızlı koşuyoruz gibi geliyor.
Öyle mi diyorsun?
Tamamen göstermelik. Güzel güzel. Bak bu olduğu zaman çok toplayabiliyoruz canlar. Süper.
Anahtarımızı da aldık.
Ya bence gidebileceğimiz en iyi sınıra kadar gittiğimizi düşünüyorum.
En yukarıya kadar gönderelim.
Woohoo.
8.8'e geldik.
Daha da gidiyor.
9.2'ye geldik. Canlar oyun çok eğlenceliydi. Biz oynarken çok eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.